Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Bugün sıfırdan gitar derslerimizin ellinci dersindeyiz. ellinci ders ne oluyor arkadaşlar? Artık sıfırdan ellinci derse kadar olan, hani söz vermiş olduğum sıfırdan ellinci derse kadar olan giriş derslerini bitirmiş olduk. Bu şu anlama geliyor. Ta birinci dersten itibaren öğrendiğimiz parmak etütlerini ellinci derse kadar ders öncesinde parmaklarınız gerçekten ağrıyana kadar çalıştıysanız siz artık bu ellinci derste de çalacağımız eseri rahatlıkla çalabilir pozisyona gelmiş olmanız gerekiyor. E hocam ellinci derse geldik. Dersler bitti mi? Arkadaşlar bu seriyi tamamlamış olduk. Artık karma bir şekilde gerek sizin istekleriniz gerekse de sizler için, yani gitarınızı geliştirebilecek eserleri seçip çalmaya özen göstereceğim. Tabii bu eserlerin birçoğu yabancı eser olacak. Armonik yapısı, gitar için söylüyorum arkadaşlar. Gitar enstrümanı bir batı enstrümanı olduğu için armonik yapısı e, batıya uygun. Dolayısıyla geçeceğimiz eserler batı eseri olacak. Tabii ki batı eseri seçme isteğim sadece armonik yapısı değil arkadaşlar. Telifle alakalı da sorunlarımız. Biliyorsunuz ki Türk müziği yapımcıları, şirketleri, eser sahipleri eserlerinin ders bile olsa öğretilmesinden rahatsızlar. Bu biraz gelişmişlikle alakalı bir şey diyebilirim. Yani Türkiye'nin dışındaki birçok ülke müziklerini, dünyaca ünlü starların müziklerini bile alıp birebir coverlasanız telif gelmiyor iken bizde sadece ismi bile geçse, yani ders yapsanız bile telif geliyor. Biraz görgüyle alakalı, biraz gelişmişlikle alakalı, biraz da sanırım insanlara faydalı olma isteğiyle alakalı bir durum. Neyse, bu konuyla alakalı daha fazla söz etmek istemiyorum. Vaktinizi de almak istemiyorum açıkçası. Demek ki ne yapacağız? Daha fazla batı eseri. Sizin gelişiminiz için de önemli arkadaşlar. Batı eseri geçeceğiz. Müsaade istediğimizde e, tabii ki yapabilirsiniz diyen e, sanatçıları da şöyle ayırmak istiyor ve onların eserlerini e, yapacağımızı da belirtelim arkadaşlar. Evet, sıfırdan gitar derslerimizin son eseri ne olacak arkadaşlar? Bartolome'ye ait Vals eserini yapacağız. Her zaman söylediğim gibi bu dersten önce de en az bir saat parmak etütleriyle ellerinizi hazırladıysanız derse geçebiliriz.
Arkadaşlar bu Bartolome eserinde, yani valste şöyle bir ritim kalıbı var. Arkadaşlar P parmağımızla A parmağımızı aynı anda çekeceğiz. Bunu çektikten sonra I ve M parmağıyla da alttan iki ve üçüncü teli bu şekilde. Arpej böyle gidecek. Soloyu çalarken de I, M şeklinde hangi teli çekiyorsak böyle gidecek. İlk notaları çekiyoruz. iki. Birinci ölçümüz bu kadar. Bunu güzel bir şekilde çalışın. İkinci ölçüye bakalım. Bakın. Çekiyor. Sonra M parmağı. Sonra ikinci parmak I. Sonra arkadaşlar yediye gideceğiz. Üçüncü ölçüde yediye geliyorum. Üçüncü parmakla, fakat bas teli bir daha çekiyorum. Buraya kadar yapalım. Sonra tekrar boş boş. Tapta görüyorsunuz. Şimdi burayı yaptık. Şimdi bu bölümü siz defalarca çalışın, çok hoşunuza gidecek. Tapta görünüyor arkadaşlar. En alt çizgi tap nasıl okunurla alakalı bilgi vermiştim önceki derslerde. En alttaki çizgi en üstü ifade ediyor. Buraya kadar yaptık. Bir kez daha yapıp ilerleyelim. Devam edeceğim. Şimdi bakın. Bu boşu vururken bir zamanım var değil mi? Boşları vururken zamanım var. Bu zamanda parmaklarımı yerleştirmeye başlayacağım. Bakın vurduktan sonra çekerken üçüncü parmağı koyun. Daha sonra bir tel boşluk bırakın. İkinci parmağınızı koyun. Bir tel boşluk bırakıp birinci parmağınızı koyun. Şimdi yapıyorum bakın. Bu sefer en üst tel değil de bir alttaki teli çekeceğim. Devam ediyorum. Yine aynı. Hiç elimi kaldırmıyorum, çekmiyorum. Yine çektim bu iki P ve A parmağımı çektim yine. Sonra Bunu yapıyorum. Yapalım. İki ölçüyü aynı anda bakın. Sonra bunu yaptıktan sonra ikinci parmağımızla tek çekiyoruz. Sonra tekrar boşları çekiyoruz. Sonra tekrar aynısını çalıyoruz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde çalalım. Tek çekeceğiz. Bakın direkt birinci ve ikinci parmağımı şu şekilde yerleştiriyorum. Ve üst elde çekiyorum. Bakın. Yaptım. Tekrar yapıyorum bakın. Diğer parmaklarımı da koyayım. Yani bakın şu parmaklarımı çekme sebebim siz görün diye arkadaşlar. Ee, normalde üzerinde durması lazım. Devam ediyorum. Şimdi bu sefer üçünü aynı anda çekiyoruz. P, I, M parmağı. Yaptıktan sonra elimi kaydırıp bakın. Bunu yaptıktan sonra devam edeceğim. Bakın. Boş aldık. Ne yapıyoruz? İkinci parmağımı tekrar koyuyorum. Daha sonra tekrar çekeceğim. Sonra alt tele dikkat edin. Parmağımı kaldıracağım. Boş olarak çekeceğim. Yapacağım. Yani yapıyorum bakın. Sonra dördüncü parmağı görüyor musunuz? Bunu basacağız. Bas telle beraber.
Sonra bunu alıyoruz. Devam edelim dostlar. Bas çekiyorum. Alt tel çekiyorum. Neyi koymuştum? Şuraya. Değil mi? Bası çektikten sonra. Bir daha yapalım. Sonra bakın üç, iki, bir, iki, üç, iki. Boş. Üst telde üç, iki. Devam edelim. Ne yapıyoruz? Başa dönüyoruz arkadaşlar. Başa dönüyorsunuz. Çalıyorsunuz ve son üç ölçüye geldiğimizde şimdi dostlar şu şekilde geliyoruz. Bakın son. Şu son yaptığım hamle, teknik nedir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Diğer arkadaşlarınızı aydınlatın bakalım. Biraz da siz araştırın. Bu son yaptığımız, susturarak yaptığımız on ikinci perde bu arada. bir, iki, üç, dört, beş sayın. on ikinci perdeye geliyor. Sadece tele dokunuyoruz. Bakın şöyle bir ses çıkması lazım. Küçük parmağımla yapıyorum normalde. Dördüncü parmağımla yaparım. Bu. Sonra bu. Ve sonra bu. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Aslında dersin değil, sıfırdan elli derste gitar eğitiminin sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlara yazın. İçinden çıkamadığınız şeyler olursa da Instagram'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bir sorumuz olmuştu. En son yaptığımız hamlenin ismi ne demiştik? Onu yorumlara belirtin. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.